Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bir Ramazan-ı Şerif'i daha görmüş olmanın verdiği huzur ve mutlulukla kendimi mutfağa atıyorum ve size iftar için güzel yemekler hazırlamaya niyet ediyorum. Ee, bu Ramazan'da her güne bir menü çıkarmaya çalışacağım. Ee, bilemiyorum ne kadar başarılı olabilirim. Çünkü hem çalışıyorum hem, e, hobi olarak bu tür işlerle uğraşıyorum. Beni tanıyanlar bilirsiniz. Ee, ne kadar başarılı olurum bilemiyorum ama her güne bir menü çıkarmaya çalışacağım. Ee, çekimler ve seslendirmeler, e, <laughs> son derece doğaçlama olacak. Çünkü hepsi son dakikaya kalacak muhtemelen ama ben yine de elimden geleni yapacağım. Ee, beni tanıyanlar bilirsiniz. E, menülerimde genellikle karbonhidrat protein uyumuna çok dikkat ederim. Sebze mutlaka ol-, olur benim menülerimde. Ee, ilk gün için Ramazan menüsü olarak planladığım, e, yemek menüm önden bir sebze çorbası düşündüm. Daha sonra ardına içi patates dolgulu, e, tavuk köftesi düşündüm. Yanına salata, tatlı olarak da, e, güllaç tercih ettim. Yanında mezeler olacak. E, bu şekilde düşündüm. Bakalım ne çıkacak ortaya, ben de bilemiyorum. E, yemeğimizin, e, yapılışına geçelim. İlk önce patatesi ve havucu doğradım. Üzerine su ekliyorum. E, daha sonra bunu ocağa alıp haşlayacağım. Bunu tavuğun içerisini doldurmak için kullanacağız. Püre haline getireceğiz haşlandıktan sonra. Daha sonra çorbamın yapımına geçiyorum. Patatesim haşlanırken. E, çorbam için tencereme zeytinyağını ekledikten sonra üzerine biraz salça. Daha sonra, e, kenarda doğramış olduğum sebzeler var. Kabak, havuç, patates, kuru soğan ve mercimek. Hepsini tencereye alıyorum bunların. Gördüğünüz üzere tabakta bir tane tane bırakmadım. <laughs> Hepsini kavuruyorum önden bir. Ee, daha sonra kendi yaptığım, e, ev yapımı bulyonum vardı. Sayfamı takip edenler bilirler. Mutlaka her yemeklerimde ben bu bulyonu kullanıyorum. Ee, hem güzel lezzet veriyor hem de içerisinde birçok baharatı barındırdığı için, e, çok farklı aromatik güzel bir koku veriyor. Evet, şu an bırakıyorum içerisine. E, bulyonlarımı da attıktan sonra çorbamın üzerine, e, iki su bardağı kadar su ekleyeceğim. Daha sonra kaynamaya bırakacağım. Benim menülerim ve porsiyonlarım çok çok küçük olacak. Çünkü üç kişilik bir aileyiz. E, ve, e, kızım yemekle çok arası yok. Çok çok az yiyor. O yüzden, e, <laughs> ziyan olmasın kalmasın diye çok çok az yapacağım yemekleri. Daha sonra tavuğumun yapılışına geçiyorum. E, maydanoz ve kuru soğanı blenderdan çektim. E, eğer çok sulanırsa maydanoz ve kuru soğanınız, suyunu mutlaka sıkın, yoksa köfteyi toparlayamazsınız.
Daha sonra tavuklarımı atıyorum blenderıma. Bunları iyice çekiyorum. Kıyma haline getiriyorum. Yalnız buraya özenelim lütfen. Tavukların çok çok iyi çekilmesi gerekiyor. Tamamen püre haline gelmesi gerekiyor. Ee, hazırladığım, daha önce çekmiş olduğum kuru soğan ve maydanozların üzerine tavuğumu aldıktan sonra ben iki adet kırdım ama siz bir adet yumurta kırın. Ben kızım yemediği için yumurtayı yemeklerimde bol kullanmaya çalışıyorum. Daha sonra karabiber, kimyon, kırmızı biber ekleyerek, e, köftemin yoğruluşuna geçeceğim. Ha bir de yulaf unum var. Onu da unutmayalım. Bir çay bardağı kadar yulaf unu ekliyorum. E, ben daha sonra yoğurduktan sonra kıvamına baktım. Kıvamı biraz daha böyle yumuşak geldi elime. Biraz da un ekledim. iki çorba kaşığı kadar beyaz un ekledim. Pişmiş olan çorbamı hemen çekiyorum blenderda. Ee, ben buna da çok takılıyorum. Ya süzgeçten geçiriyorum ya da blenderda çok çok iyi çekiyorum. Çünkü içerisinde yine pütür pütür taneler kalırsa çok hoşumuza gitmiyor. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel olmuş. Tadına bakıyorum. Hmm, harika, bayıldım <laughs> diyorum. Ve daha sonra kapağını kapatıyorum ki kaymak tutmasın. Evet, patateslerim ve havuçlarım haşlanmış. Bunları asla sığmayan bu küçük tabağa alarak zar zor ezmeye çalışıyorum. Yani amacım neydi bilemiyorum ama sanırım bulaşık çıkmasın diye düşündüm. Bayağı uğraşmışım ama bunu bu küçücük tabağın içerisinde ezmek için. Nihayetinde başarılı olmuşum. Daha sonra hazırladığım, e, tavuk köftemin kıvamını görüyorsunuz. Bakın macun kıvamında. Böyle küçük bir kasenin içerisine poşet serdim. Buzdolabı poşeti. Onun içerisine harcımı koydum. E, ortasını çukur bir şekilde bıraktım. Daha sonra patates koydum üzerine. İyice basıyorum. Sıkı sıkı basıyoruz. Burası önemli çünkü et piştiği zaman kendini toplar. Patatesi daha bol alsın içerisine diye. Tekrar kapatıyorum ağız kısmını. E, kaşıkla iyice yayıyorum. Poşetle iyice düzlüyorum. Daha sonra çıkarıyorum. Hafif un serptiğim tabağıma ters çeviriyorum ve bu şekilde kubbe gibi çok güzel bir şekilde çıkıyor tavuk köftelerim. Kase önemli. Ben yuvarlak bir kase tercih ettim. Siz dilerseniz daha köşeli, daha yuvarlak ya da daha farklı modeller tercih edebilirsiniz. Bunu fırına da sürebilirsiniz. Ben airfryer'de pişireceğim. Çünkü üç tane köfteyi koskoca fırına sürmek, e, bilemedim. Çok mantıklı gelmedi. Ee, üzerine sıvı yağ döktüm. Ee, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı. Daha sonra salçalı biberli su yaptım ve airfryer'a attım. Soframın hazırlanışına geçtim ki benim en sevdiğim kısım sofra hazırlama ve sunum. Ee, iftar olduğu için salondaki masaya kurmayı tercih ettim. Normalde mutfakta yiyoruz ama hadi bugün iftar ilk hatırına dedim, salonda yiyelim. <laughs> Zaten Galatasaray Fenerbahçe maçı varmış ki çok da değmedi aslında oraya taşındığımız ama her neyse. E, tavuklarım pişti, çıkardım, salatamı yaptım. E, güllaçlar geldi. E, hepsini masama yerleştiriyorum. Son olarak çorbamı getiriyorum. Nefis olmuş. Çorbanın üzerine e, güzel tereyağı ile nane yaktım. Onu gezdirdim. Ve soframın bitmiş hali. Ha, çok içine sindi mi Şerife derseniz çok çok sinmedi. Çünkü iki saat içerisinde hazırladım hepsini. Ee, mesela o köfteleri neden o tabağa koydum? <laughs> Çukur tabakta köftenin e, ne işi var? Daha yuvarlak bir tabağa koyabilirdim aslında. Ama neyse ki salatam fena durmuyor, çorbam fena durmuyor. Ama lezzeti gerçekten kesinlikle denemeniz ve tatmanız gereken bir e, köfte. Biz bayıldık. Çok güzel olmuştu. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Afiyet olsun efendim. Ve e, şu klişeyi yapmadan geçemeyeceğim. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı iftarlar.
Bir yandım yere bin yağmur tanesi, sen Kur'an'la gelen Rahman'ın müjdesi. Mevsim bahar olur sen. Ramazan, Ramazan bize hoş geldin.